Merhaba sevgili dostlar, hoş geliyorsunuz. Umarım her şey yolundadır. Evet, şu an katılmak için müsait olanlara haber veriliyor. Evet, selamlar, sevgiler. Nasılsınız? Merhaba. Evet, bu hafta başında I Ching'den yaklaşım mesajıyla haftayı başlatmıştık. Katkı aldınız mı? Faydasını gördünüz mü? Sizde neleri uyandırdı? Birazcık onu merak ettim. Birazcık orayı devindirelim dedim. Yaklaşım neden önemli hayatta? Birazcık oraya bakalım dedim. Bir de eğitimlerle ilgili paylaşım yaptım biliyorsunuz. Neden TDM 1 eğitimine ön mülakatla katılımcı alacağımı bir açıklamak istiyorum. Çünkü beni çok heyecanlandıran bir durum var arkadaşlar. 15 yaşında gencecik bir arkadaşımızın niyetiyle açıldı TDM 1 eğitimi ve dolayısıyla gençlerin alanını biraz muhafaza etmek istedim. O yüzden hani katılımcıların 15-20 yaş arasında olmasını arzu ediyorum. Gençlerin birbirlerinin bilinçaltıyla çalışmaları çok daha farklı olacaktır. Hani onlara öğretmekten öte onlardan öğreneceğimi düşündüğüm bir süreç gibi geliyor bana. O yüzden TDM 2'ye TDM 1 almış olan herkes katılabilir. Alan herkese açık. Ama TDM 1 Aralık başındaki TDM 1 eğitimi için böyle bir hassasiyet söz konusu. Evet, yani sizin de çocuklarınız katılmayı arzu ederse, gençler katılmayı arzu ederlerse bu alan bu sefer gençlere yönelik olacak. Bunu da öyle içimden geldi. Alanda oraya götürüyor gerçekten. Ve bugünlerde şöyle bir şey de söz konusu arkadaşlar. Çin astrolojisinde biliyorsunuz Şubat ayı itibariyle enerji değişecek ve 7 Kasım'da da aslında değişmeye başladı. Bu arada Batı astrolojisinde de yepyeni bir evreye doğru geçiş yaptık. Plüto Oğlak'tan Kova'ya geçti. Buralara ben hakim değilim. Yani Batı astrolojisi hakim olduğum değil, kendi adıma meraklı olduğum bir alan.
Harika, gençlerimiz de bilinçleniyor. Evet, yani bence bizler yıllarca onların alanına uyumlanabilmek için kendimizi arındırmakla uğraştık ve yeni enerjide, yeni realitede de artık hani arındırmak için kendimizle uğraşmaktan falan da özgürleşeceğimizi düşünüyorum. Gençler için zaten alan çok daha farklı işliyor diye hissediyorum. Ve yaklaşım kartı bana, yani yaklaşım titreşimi bana şunu da hatırlattı. Ben zaten bu alanda perdenize bayılıyorum. Çok teşekkürler. Evet, karteleyi görüp sevgili perdecimizin bize birkaç gün içinde oluşturmuş olduğu, yani fikren benim tasarımım. Yapana da emeğine sağlık diyelim. Yaklaşım konusunda bende yeni perspektifler açıldı arkadaşlar. Şöyle, şimdi normalde herkese hitap eden bir eğitimi 15 yaşındaki ve onunla birlikte gelecek olan, yani gençlerin alanında bu bilgileri aktarmak konusunda onlarla ilgili daha farklı düşünmeme vesile olmaya başladı. Ve yaklaşım bize ne demişti? Berraklığın ortaya çıkışı ve rehberliğin gelişini sembolize ediyor demişti. Yani artık ilişkide, iletişimde açık iletişim. Zaten TDM'nin konsepti budur. Titreşimlerle dönüşüm metodunun özündeki konu budur. Açık iletişim. Ama hem insanlarla açık iletişim, onun öncesinde kendimizle açık iletişim. Ve fakat insan varlığı yaşamış olduğu şeylerden kendini savunmak ya da alanını muhafaza edebilmek için kendine bile dürüst olmama noktasında işleyebiliyor bazen pek çoğumuzun alanı. Evet, bizi dürüstlüğe getirdi. Bugünlerde şunu da çok net fark ediyorum. Özellikle bireysel seanslarda ruhun senaryoları tamamlanıp yeni senaryolar açılmaya başladı ve çok hızlanmaya başladı arkadaşlar. Eskiden ömürler boyu süren hikayeler bugünlerde artık böyle hani canhıraş derler ya, böyle hızlıca tamamlanıyor, konular kapanıyor ki yenisine açılabilelim. Bunu hisseden var mı? Ben de böyle hissediyorum diyen varsa ben yazabilirsiniz. Ve kendimize dürüstlük konusunda engel olanlar.
Diğerlerine uyum sağlayabilmek adına kendim olmaktan vazgeçtiğim için kendime dürüst olamıyorum mesela. Diğerleriyle bütünlüğü sağlamak adına kendi hissettiğimi ifade edemediğim için kendime dürüstlükten uzak düştüm. Bunlar alanda geliyor. Bana izin verirseniz sizi kendimi ve alanı koşulsuz sevgiyle dolduralım. Teşekkürler. Ve dürüst olmanın her şeyden önce gerçek perspektifini yeniden yapılandıralım. Dürüst olmak ne demek? Kendimize dürüst olmak, kendimizle açık iletişim kurmak, kendimizle ve diğerleriyle açık iletişim kurmak. Bunun ne demek olduğunu, nasıl hissedildiğini, bunun sizin için de mümkün olduğunu hatırlatalım. Ve mesela şu an burada yaptığım çalışma TDM 1 eğitimi almış olan herkes tarafından yapılabilir. Yani eğitimlere sizler de katılabilirsiniz ama Aralık başındaki eğitimimiz gençlere özel. Kendimize gerçekten dürüst müyüz? Önce onu sorgulamak gerek. Evet. Ya da bir konuda dürüst olabiliyoruz, başka bir konuda kendimizi çok kolay kandırabiliyoruz. Neden? Çünkü yemek yiyelim diye belki zamanında bizi kandırdılar. Kandırılmak doğaldır. Kandırılmak doğal falan bir şey değil. Bitirelim mi? Ayıralım. Kandırılmak doğaldır. Ayıralım bunu. Kandırılmaktan kazanç elde ediyormuşuz. Ne kazanç elde ediyoruz kandırılarak? Yanılsamalı mutluluk. Yani mutluluk zannediyoruz, o bir anlık bir şey. Birisi bizi kandırdığında bir yanılsama doğuyor. O yanılsamadan yansıyan şeyle mutlu oluyoruz. Bu bir alışkanlık olmuş. Bitirebilir miyiz arkadaşlar? Bu kazanca gerek kalmadan yaşama hak ve özgürlüğümüzü yeniden yapılandıralım. Yani benim hiç niyetim yoktu böyle hani dürüstlük konusuna dalmakla ilgili. Aslında yaklaşımı konuşuyorduk. Demek ki yaklaşıma gidebilmek için öncelikle dürüstlüğe ihtiyacımız var. Kendimize dürüst olmadan diğer insanlara karşı ve kendimize karşı yeni yaklaşımlar geliştiremiyoruz. Okey. Bakalım. Dürüst.
Şöyle, dürüstlük dilde güzel bir tat bırakıyor ama yalan, yanlış ya da doğru olmayan, saptırılmış, yanılsamalı fikirleri paylaşmak dilimizi acılaştırıyor. Farkında mısınız? Tat alma sistemimize etki ediyor. Çünkü onu da söyleyen bu dil, diğerini de söyleyen bu dil ve biri zanları üzerinden, belki zihinden hiçbir şey filtre etmeden dilden dökülüyor. O yüzden yanılsama ya da yalan yanlış gibi oluyor. Diğeri gelen bilgi deneyimle hayata sirayet etmiş ve idrake ve deneyime geçmiş, kalpten geliyor. Ve dil ve kalp birbirine bağlantılı arkadaşlar. Hani yapı olarak da, sistem olarak da birbiriyle bağlantılı ve bazılarınızda çok fazla şey var. Hani şu an birebir tarama yapmıyorum ama ben manyetik alandan direkt veriyi alan birisi olarak bugüne kadar kandırılmış olduğunuz durumlarla ilgili içerleme çok fazla. Sizi kandırmaya çalışanlara karşı sitem duygusu çok yoğun. Dolayısıyla kalbin alanı birazcık yorgun. Hani o fikir bedene inip eyleme geçip kalpten dile gelemiyor. Hani gelen dilden dökülüyor mekanizması çalışıyor. İzin verin, şifalandıralım bu alanı. O sistemleri arındıralım. Bazılarınızda şöyle bir şey var. Dedim ya bugünlerde ruhun senaryoları hızlıca bitiyor, yenileri başlıyor falan. Öz enerjiye dair, Yaradan'a dair sistem var. Kas testi bilenler bakabilir. Yaradan beni kandırdı. Yaradan beni bu zorlu dünyaya gönderdi. Ben seçmemiştim. Ben seçmedim diyorsanız o da kendinizi kandırmanın başka bir yolu. Ruhumuz seçti arkadaşlar bu deneyimi. Ama o Yaradan'dan ayrışma, hiçbir zaman ayrışma da olmuyor aslında. Ama o ilk ayrılma anı, yani bedene varma anında Yaradan'a sitem, kızgınlık, küskünlük gibi duygular olabiliyor. İzin verin, o duyguları arındıralım. Evet, çıktı değil mi? Yaradan bizi kandırmadı, biz seçtik ve biliyorduk ki unutma perdesiyle bu dünyaya gelecektik. Kas testleri, evet. Evet, çünkü burada bir ağırlık var. Yani nasıl diyeyim? Çökelti buraya oturmuş gibi ama bu hüzün değil, yas değil. Bu sitem ağırlıklı burası bugün. Yaradan tarafından kandırılmış olmanın sistemi. Yani algı manipülasyonu aslında. Öyle algılı, öyle zannettiği için zanlar üzeri. Aa, bir dakika. Dünyayı zanlarım üzerinden yaşıyorum. Bu deneyimi zanlarım üzerinden deneyimliyorum. Kas testi bilenler test etsin, bilmeyenler kalbinize sorun.
Zanlar üzerinden gerçeği yaşamamıza imkan yok. Bu alışkanlığı bitirebilir miyiz alışkanlık boyutunda? Oo, ya. Zanlarım. Hayatımı zanlarım yönetiyor. Ben değil, fikirlerim değil, bilgim değil, deneyimim değil. Zanlar benim hayatımı yönetiyor. O zan kime ait? Birilerinin fikirleri üzerinden. Hani bu ebeveynler falan da değil. Komşu teyzenin fikri benim zannım. Merhaba. Hayatımı zanlar yönetiyor. Allah. Sonra da hayatımızı yönetmek istiyoruz ama yine zanlara muhtaç bir yaşam yaşamaya çabalıyoruz, değil mi? Sebep? Çünkü bunu daha önce kimse bana söylememişti. Tamam. Evet, hayatı zanlar yönetiyor. Fark edildiğine göre artık açığa çıktı. Üzülmemize gerek yok. Bitirelim mi bu alışkanlığı alışkanlık boyutunda? Zanlar değil, kendi hisleriniz, kendi duygularınız, kendi fikirleriniz, kendi yönetici becerileriniz hayatınızı yönetmeyi sağlasın. Bir yorum geldi, ses gitti galiba diye. Gitmediyse yorum yaparsanız sevinirim. Varsayımlardan özgürleşmeye niyet ediyorum. Harika. Evet, yaklaşım dedik. Yaklaşım bizi buraya getirdi. Süper. Yaklaşımın özünde yaşama, kendimize, diğer insanlara karşı yaklaşımı geliştirdikçe bilgelik açılıyor aslında. Bilge olma yasak. Yani bana bilge olmak yasak. Bakar mısınız? Bilge olmak yasak olduğu için yeni bilgiyi öğrenmek de yasak devamında. Ve buna rağmen eğitimlere katılıyor, çalışmalara katılıyorsanız, kendinizi geliştiren bir varlıksanız kendinizi tebrik edin lütfen. Yasağa rağmen bunu gerçekleştiriyorsunuz. Evet, bilinçaltımızda yasaklar oluyor, yeminler oluyor, sözleşmeler, anlaşmalar oluyor ama onlara rağmen devam eden bir parçamız var. O da içimizdeki, o özümüzdeki parça. Adına ne derseniz. Geçen gün global rehberlerden birini takip ederken İngilizce innate diye bir kelime söyledi. Ben de bu nedir diye dönüp baktım. Her kelime yani birebir şey yapamıyoruz. Doğuştan gelen hakkımız, yani öz ile bütünlük bizim doğuştan gelen hakkımızdır. Tamam mı? Buradan ayrı düştük. Neden? Diğer insanların zanlarından dolayı. Az önce açığa çıkanları dönüştürüyorum.
Ve kendinizden bu özden uzak düşmek, özden ayrışmak, özden ayrılmak, bunun acısı da var. Hem acısını hem hüznünü şifalandıralım. Ay ben galiba o yüzden dersleri anlamak için tekrar tekrar izlemek zorunda kalıyorum. Evet, bitirelim mi? Ben hep söylüyorum. Çalışmaları ya da dersleri, yani evet ben de defalarca eğitimlere katıldım. Aynı eğitimi özellikle TDM sisteminde TDM 1'i kaç kere tekrar ettiğimi bilmiyorum. Eğitmen olduktan sonra o sürecim daha da hızlanmıştı. Fakat aslında tekrar etmek değil, yani her seferinde yeni bir bilinçle sıfırdan başlıyoruz. Çünkü bilinçaltımızda bir şey dönüştüğünde bize dönüştürüyor, hayatımıza yansıyor ve yeniden başlama noktasına geliyoruz. Ama eğer bilgi olmak yasaksa o zaman aldığımız bilgi de ne? Her öğrendiğim bilgi bana yük. Of, çok kilit bir program buldum. Ben de öyle aldığım eğitimleri öğrenmek zor, yapamıyorum deyip duruyorum. Duruyordum. Tamam, şimdi bugün değişiyor. Ben de aynı. Aa, kapatmıyoruz elimizi, yüzümüzü, ağzımızı falan. Tamam, böyleydi, şimdi değişti. Okey, şimdi dönüştü. Ve şu an artık enerji o kadar hızlandı ki defalarcasına ihtiyacımız kalmadı. Bir sefer yeterli. Burada da şey devreye giriyor. Aa, yeterli olmanın ne demek olduğunu bilen var mı aramızda? Bu benim için yeterli diyebilen var mı? Evet. Mesela yemek yiyorsunuz, yarısında doydunuz. Bu benim için yeterli. Yani o doygunluk hissini, o tatmin hissini, o tamam benim için yeterli. Hani belki iki tabak yiyebilirim ama şu an yarım tabak. Okey, benim için yeterli. Bu hissi bilen var mı? Özellikle TDM yoluna başlayanlar şöyle yapıyorlar. Bütün eğitimleri aldıktan sonra kendileriyle çalışacaklarmış. Yemek konusunda evet ama bunu diyemiyorum maalesef. Şöyle bir şey var dostlar. Ben hep bahsediyorum. TDM'nin doğumuyla ben buluştum TDM ile. O zaman işte TDM 5'e kadar eğitim yoktu, 5 ötesi yoktu. Sadece 1 ve 2 vardı. Ve 1 ve 2'yi şöyle şu kadarcık işte bizim TDM kartları kadar bir deftere böyle yazarak, kurşun kalemle yazmışım hatta. O bilgilerle geri döndüm. Ses kaydı alınmamıştı eğitimde. Şu an eğitimler o kadar konforlu hale geldi ki online paylaşabiliyoruz. Ses kayıtlarını sizlerle paylaşıyoruz. Ve dilediğiniz zaman yeniden tekrar etme şansınız var. Burada bilgiyi öğrenememek değil. TDM sadece zihne hitap eden bilginin çok ötesinde. Aslında bütünlüğe hitap ediyor. Ama biz de kalp, şimdi Yaradan'la o dargınlık, sitemler falan vardı ya, o noktada çalıştığı için kalbe indiremiyoruz. Kalbe indirsek hayata katacağız.
İlişkilerde öğreti konusunda yeterli değil sanırım. Aynı kişiye birçok kez şans vermek konusunda artık yeter diyemiyorum. Yemek konusunda yeter diyebiliyorum, ilişkilerde yeter diyemiyorum. Bu deneyim benim için yeterli. Bu yemek benim için yeterli. Bu benim için yeterli. Bunu meta program olarak yükleyeceğim arkadaşlar. Size yeterli olanı fark etmeniz için. Ve bu yeterli noktası çalışmazsa aldığınız şey de yeter, bu benim için yeterli diyemiyorsanız tam tersi istikamette de yoğun çalışıyor bu. O zaman ben yetersizim devreye giriyor. Ama sen yeterlisin güzel arkadaşım. Bu dünyanın bu zamanında, bu bedende can bulmayı seçmiş kalbin bu dünya için yeterli. Ama senin zihninin kıyas mekanizması için yeterli değil. O diyor ki o öyle yaptı, bu böyle yaptı. Çocukken kıyaslandık, büyüdük kıyaslandık. Benim en büyük tepkim işte birisinin bir dersiyle ilgili annem başarısından bahsettiğinde, hani benden hiçbir zaman çok başarılı olmam beklenmedi ve ders konusunda öğrenim sistemiyle çok başım hoş değildi. Yani evet tamamladım, şey de yaptım ama böyle ne denir? O 100 alan öğrencilerden 90 aldığında ağlayanlardan değildim. Hani ortalama 50 ise tamam 50, 55, 60, 70 yeterliydi benim için. Ben hayatımda ilk defa son 10 yıldır bu kadar yoğun çalışıyorum. Ders çalışıyorum gerçekten. Tüm bu öğretileri sindirebilmek ve öğrenebilmek için. Ondan önce ben de o tarafı o kadar açık değildi. Ve birkaç yıl önce öğrendim ki aslında benim akademik bir Çin astrolojisi haritam var. Yani bilgi benim için çok kıymetli. Ama beni kandırmaya çalışan sistemlere karşı da tepkim çok büyüktü. Dolayısıyla aktarılanları almama konusunda biraz direnç göstermiş olabilirim. Ötesine geçmek mümkün. Tamam, şu yeterli olma hissi, yani benim için yeterli. Bunu yükledik. Bir anda şey oldu böyle. Bir aydınlanma yaşandı arkadaşlar. Bu benim için yeterliyse o zaman ben de yeterliyim. Meta programı yükleyelim mi? Ben yeterliyim. Evet. Yeteri kadar bana yetmez. Yetersizim. Meta programı demiştim. Tamam. Hayır, onu yeterli olmayı öğrenme noktasında demiştim. Ben yeterliyim. Meta program kısmı bu.
Ya eskilerin şöyle bir kelimesi vardı ya, ben eski kelimeleri de çok seviyorum bazı noktalarda. Kafi. Yani bu benim için kafi. Çok şükür. Evet. Yaklaşım bize ne yapıyor bu arada? Hani yaklaşımdan bahsediyorduk. Niyet oydu. Derin bağ kurmamıza vesile oluyor. Derin bağlar oluşturmamıza, yaratmamıza vesile oluyor. Ama biz kendimizle bağ kuramadığımızda bu kadarı kafi, aynen. Biz kendimizle bağ kuramadığımızda o zaman o derinliği de, o derin hisleri de yaşayamıyoruz. Evet, insanın kendiyle bağ kurması bir yolculuk gerçekten yani. Hadi bugün bağ kurayım ben o bağı kurdumla olmuyor. O bir yolculuk ama yani şu an bu alanda bir araya geldiysek ve pek çok ismi defaatle görüyorum. Dolayısıyla bir yol kat ettiniz. O kat ettiğiniz yolu kabul etmenizi sağlayabilir miyim arkadaşlar? Ve kendinle derin bağ kurmak ona buna şuna özel değil. Senin için de mümkün. Bu mümkünlüğü hatırlatabilir miyim? Bir de kifayet kelimesi var. Onu da çok severim. Kelimelerin kifayetsiz kaldığı yerlerden de geçtik ama geçtik çok şükür. Evet. Evet, evet, evet. Ay çok şahane. Bugün alanı çok uzatmayacağım. Yani böyle bir saat falan niyetlenmemiştim. Zaten programım da ona uygun değil ama açmayı çok arzu ettim. Sizlere bu birkaç kelamı paylaşmayı arzu etmiştim. Belki de bugünlük bu kadar kafidir. Evet, önümüzdeki hafta içi daha uzun uzadıya bir sohbet alanı açarız. Geçtik elhamdülillah, çok şükür. Bir de realite geçişi yapalım mı arkadaşlar? Şu an bulunduğunuz durumdan, şu an bulunduğumuz durumdan alan hepimiz için çalışıyor. Kendimizle ve diğerleriyle daha net, dürüst ve açık iletişim kurduğumuz realiteye geçiş yapalım mı? TTC ile The Technology of the Transformational Choice'la geçişi yapalım. Ve bugüne kadar kendimizle o samimiyetle iletişim ve ilişki kuramadığımız noktaların, zan üzerinden hayatımızı yaşadığımız ve yarattığımız noktaların acı noktalarını şifalandıralım. Evet, harika oldu. Buradaki acı noktalarını şifalandıralım.
Ve kalbimle, kendimle ve diğer insanlarla açık, net ve samimi ilişki, iletişim ve etkileşim kurmaya başladığımız noktaya geçiş yapalım. Geçerken hissettiğim şey şöyle oldu. Bu meta programı ilk defa duyuyorum. İşte ben buyum. Açıldı arkadaşlar. İşte ben buyum. Okey, o zaman bu yayını dinleyip bu geçişe izin verenler, kayıttan dinleyenlere söylüyorum. Aşağıya yorum olarak işte ben buyum yazabilirsiniz. Emoji bırakabilirsiniz. Ama sessiz bırakmayın. Heyecan oldu. Aynen. Çünkü orası çok güzel. O kadar hafif ki. Ya orası dediğim burası, yani şimdi geldiğimiz yer. Şimdi ve burada. Burası çok hafif. Zanlar ve algı manipülasyonlarının çok ötesinde. Egregorelerden özgür. İşte ben buyum. Ben böyleyim. Ben bunu böyle yaşamak için bu dünyaya geldim zaten. Neden beni değiştirmeye çalışıyorsunuz? Okey, işte ben buyum. Ay, çok güzel, çok hafif ve gerçekten yumuşacık. Yani yaklaşım kartı, bunların da titreşimleri var aslında. Niyetini ve amacını gerçekleştirdi. Oğlum bana geldi, sarıldı. Ah, sevgiler, selamlar olsun. Çok teşekkür ederim. Bir merdivende yürüyorduk birlikte. Işıklar vardı. Oh, gerçekten artık bu kadar hızlı arkadaşlar. Yani oturup vah vah ne yapacağımdan çıkabildiğimiz yerler kolaylaşmaya başladı. Dilerim sizlerin de yolunu kolaylaştıranlar olsun. Yaklaşım kartının mesajlarından biri de şuydu. Destek almaktan çekinmeyin. Destek alma konusunda özgürsünüz. Ve niyet ettiğinizde en doğru rehberle karşılaşmanız mümkün olsun. Eğer seçerseniz benim alanımda birlikte sevgiyle çalışabiliriz. Yine bugünlerde muhteşem şeylere şahitlik ediyorum ve şükür doluyum. Gerçekten nasip edene, bunlara şahit olmaya ve bunlara şahit olmak niyetiyle yola çıkmış olanlara da bu anlamda rehberlik yapmaya, eğitimlerle onları buluşturmaya şükür doluyum. Bir şey daha kısacık paylaşacağım. Geçtiğimiz hafta fark ettim. Yıllar önce ortaokulda çok değerli bir öğretmenim vardı.
Science yani bilim alanında bir hocamdı ve bana şunu çok sormuştu. Hani sen ne olmak istiyorsun? Hatta kelimeleri bile hatırlıyorum yani. Kanadalıydı. İşte itfaiyeci mi olmak istiyorsun, ne bileyim onu mu olmak istiyorsun, bunu mu olmak istiyorsun? Ben bir türlü cevap verememiştim meslek alanında. Sonra biliyorsunuz 26 yıllık bir çalışma hayatım var. Ama sonra fark ettim ki benim olmak istediğim meslek daha o zaman dünyada yoktu arkadaşlar. Ben şu an yaptığım şeyi yapmak istiyordum. İnsanlara hayatlarını kolaylaştırıcı alan tutmak ve onları kafalarını gömdükleri o alandan çıkartabilmek aslında. Belki de yaptığım bu. Yani çünkü gerçeğimize baktığımızda olasılıklar yepyeni bir hale bürünüyor. O zaman mesleği ona cevap verememiştim ama bugün onu yaşıyor ve deneyimliyorum. Bunu nasip edene de şükürler olsun. Bunu yapabilmem için de siz değerli dostların alanında olması gerekiyordu. Bu güzel topluluğu yaratabildiğim için de gerçekten çok mutluyum. BİZbirlikteçokgüzeliz. Bunu söylerken o kadar kalben söylüyorum ki yani birimizde bir şey uyandığında diğerinin alanında sirayet ediyor. Buna çok yakın şahitlik ediyorum. Şükürler olsun ve her birinize harika bir hafta sonu diliyorum. Bu ara gündem konu ve dert genelde bereketle ilgili. Bana izin verirseniz bir de bereket dönüşümlü aktivasyonu yapalım ki hafta sonu bile olsa alanınızda belki hiç fark etmediğiniz yerlerden o bereketi görmek sizler için de mümkün olsun. Evet, aktivasyona da izin verebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Harika bir cuma akşamı ve hafta sonu diliyorum. Önümüzdeki hafta yeniden görüşeceğiz. Evet, bugün bu alan beni çok kesmedi, kısa geldi ama devam edeceğiz. Tamam. Görüşmek üzere. Kendinize ve diğerlerine yaklaşımınızda şefkat başrolü alsın. Ondan sonrası zaten kolay. Hoşçakalın. Bay bay.